Günaydın. Gene bir pazar klasiği. Arkadaşlar videoya başlamadan önce şunu belirteyim. Ee, videonun hemen şu aşağıda açıklamalar tarafında Telegram linkimiz var. Oradan Telegram'a gelin. Ürünlere detaylı inceleyebilirsiniz oradan. Emrullah bunu sordu. beş yüz dedi.
beş yüz lira dedi.
Şarj yeri yok. Bozuk. Onun için hemen kaçalım. Pazarda yeni kuruluyor.
Evet.
Kaçırmayalım malzemeleri. Emrullah Dyson buldu.
Yok, Remington'muş abi, Dyson değil. Tamam bak.
Emrullah bak. Saat şarjı Apple Watch. Orijinal. Değil mi?
Şurada şey var ama.
Al işte bak. Al işte fıstık gibi.
Elimde bir tane daha var biliyor musun abi?
Olsun iki tane olsun kardeş.
Ama bu şey değil, ben sana bir şey diyeyim mi?
Ney?
Apple değil abi.
Yazar oraya. Emrullah bu ne lan? Mikrofonu da var.
Mikrofon var. Araya bir şey. Tamam.
Şeyden baksana Google Earth'ten.
B S ne diyor?
Google'dan bak istiyorsan.
Clock. Saat bu muhtemelen abi.
Saat mi?
He.
Ama bu böyle duruyor bak böyle.
Olabilir.
Saat değil. Saat de olabilir. O'clock yazıyor.
Yani. Gel. Şöyle gösterelim.
Sabahın, sabahın bereketi iki yüz lira.
<laughs>
<laughs> Hadi gidelim. Şahit yazıyorlar sonra.
Tabii. <laughs>
Ne gördün çılgın? Gel geç. Benziyor değil. Orijinal zaten.
Orijinal, orijinal.
Evet evet. Evet.
sekiz yüz.
Oo maşallah.
sekiz yüz. Çalışıyor mu? Belli değil. Çalışıyor lan.
Şarjı yani şarjı
Ama bunların genelde pili bozuk oluyor.
pili yapılabilecek bir şey de.
Yapılır yapılır.
Ama sekiz yüzde
Yok canım, sen de ver üç yüz. Sen de ver beş yüz.
kaç?
Sen de ver üç yüz. Ha ya o, zaten yedi yüz sekiz yüze satarsın. Satabilirsen o da. Emo, Emo gene bit pazarının hakkını veriyor.
D V D. D V D.
Antika şeylere bakıyor. D V D, V C D. Oğlum onu alsan D V D bulamazsın izlemeye. Şu televizyon ne kadar? Casio.
Oo bak amfi güzelmiş ha. Temiz de duruyor valla. Daha tamir bile görmemiş amfi ya. Abi. Serrano diye de var mı?
Güzel öyle. Amfi mamfi onlar güzel. Bir de dünyanın parasını der.
Dayı ne kadar amfi? dört bin. Eyvallah.
High Life var lan.
He?
High Life.
Hayla? Ha. <laughs> Ha, hayla? Hayla miydi?
İşçi malzemeleri var.
Hmm.
Lan bu ne Emrullah?
Bunu ben de anlayamadım abi. Bir gözüme çarptı da.
üç D gözlük gibi ama şey var. Kol var. Bu ne lan?
U S B çoklayıcı gibi bir şey. H D'ye dönüştürüyor.
Lan ne güzel ki. Bak burası.
Hı? Pili pips. <laughs> Şey yok ya. Teki yok.
Bu ne lan, telefon mu? Yok, hesap makinesi.
Ne? Bu. Lan bu da iyiymiş ha.
Hmm. Ama kumandası.
Ha?
Kumanda?
Kumanda ayarlanır ya.
Yani kumanda, kumanda şart.
Ayarlanır da uğraşılır mı? Al son hoş. Al. Ondan daha iyi. Herif bildiğin üstüme çat.
Hı hı hı. Farkında değil ama.
Evet.
Ya farkında fark geliyor.
Farkındaysa niye yapıyor oğlum?
Yani. Aa bak bir tane daha var abi ondan.
Ha. Bu nedir?
Orijinal mi? Orijinal galiba.
Ya orijinal olsa ne olur? Kutu sadece.
E yani muhtemel.
Zaten kutu içi yok ki.
Tabii. Genelde öyle oluyor dediğin gibi. Ha bak. Çocuk sporcu.
Ha?
Orijinal.
Aa bak o güzel bence.
Aynen. Aa bizim Eylül'e hediye ederim ben bunu. Oo.
Dolapta millet deli fiyatlar yazıyor bunlara, biliyor musun?
Doğrudur. İnanırım. Vallahi inanırım abi. Manyağı çok. Ne yapıyor ki abi? Yazıyor da ne oluyor sanki? Allah'ını seversen gitmiyor ki. Aa bak bir tane daha nadir varmış ama şey.
Aa Swatch. O da güzel.
Şeyi yok. Ha?
O da iyi.
Ama işte şeyi yok ki. Kordona.
Kordon bulunmuyor işte. Kordon işi de aa, telefon buldum. Ama bunu şey bir tak bakayım ya. Var mı sende?
Var abi.
Paşam bu ne kadar? Mehmet bu ne kadar? Mehmet. Mehmet Bey. Mehmet. Bu ne kadar? Kolay gelsin. Kaç? bin iki yüz. Hele bunu tak hele ya. bin iki yüz dedi lan. Şarjı da o kadar eski ki bizde olmayabilir onun şarjı. bin iki yüz.
Akım gelmiyor galiba abi.
Gelmedi gelmedi, kapat. Çok daha uğraşmaya değmez.
Ya.
Uygun derse de alınır. Anker o ya.
Şuna bir üç koysana sen.
Sor.
Senin muhabbetin var ya, o yüzden diyorum.
Mehmet nereye gitti? Bir yere gitti herhalde, dur. Tut bunu. Mehmet Bey, bunlara ne diyorsun?
Abi beş yüz o, iki yüz elli o, yedi yüz elli. üç yüz elli ver maşallah.
üç yüz elli ver tamam.
Abi çok diyor.
Bir de set halinde.
Hı.
Şeyi sıfırı bin iki yüz lira. Her şeyi var. Street Fighter falan var.
Hı. Ya bunlarla oynanamıyor abi işte ya.
Hele sor bakayım ne kadar.
Dayı ne kadar bu? İçinde abi olan ama başka bir şey var mı ki? O parça içinde. beş yüz.
Dayı.
Bırak bırak.
Dayı ne düşündü ya? Ha? Bu ne?
Bilgisayarı yok içinde.
Projeksiyon falan herhalde.
Muhtemelen.
Ha şu şu. Emo. Aa bu.
Ha.
He, bin lira dedi.
Ha bu.
D V D oynatıcı.
Eyvah eyvah. Ama orijinal bir ürün belli ki abi.
Lan elli liraya alıyorduk bunları.
Sana. <laughs> Kumandası.
Nasıl var mı? Çok şey istiyorsan daha.
Aynen.
Kumandası, hoparlörü, D V D'si.
<laughs> Kumandası var mı biliyor musun? Her şeyi var. Ne istiyorsun takıma komple? Ha?
Ona dedim fiyatı biraz pahalı.
Ne kadar pahalı? Çok fazla pahalı. Sana söyleyeyim. Tamam. Aynı takım bende de var.
L G.
Sana net söyleyeyim. İnternette bile dört bin liraya zor satılıyor. Burada o paraya çok zor satarsın. Yok. Bir tane uzun hoparlörü var o kadar.
Ha? beş yüz lira.
Hmm.
O radyoya beş yüz dedi.
Kaç üç Nike serisi.
Kaçıncı seri?
üç.
Ha?
üç.
Ha üç. Bir de onda şey çıkar. iCloud çıkar.
O şarj aleti de var. Dur bakalım. Ne geliyor?
Bakayım. Temiz ama güzel.
Hı.
Al.
Kardeşim ne diyorsun zaten? altı yüz. İyi. Deneyelim hemen abi.
iCloud vardı.
Bakalım abi.
Onun için altı yüz diyor. Çok ucuzdu.
Bence de.
Kalbi temiz. Adam bir Apple Watch bulalım dedi. Buldu.
Vallahi.
Ama şimdiye kadar niye kaldı lan bu? İnsan şüpheleniyor.
Akım geliyor.
Kader anı.
Hadi bismillah diyelim.
Elmanın gelmesi lazımdı.
Tabii. Bir süre e, kapalı kaldığı zamanda da
Yok yok, bu Apple'lar da hemen geliyor. Takar takmaz geliyor ha.
Allah Allah. Bir akım değişikliği var ama.
Evet, akım sende hangisi? on bir.
Şu.
Akım biraz düşük ama. Açılmadı de.
Hı?
Açılmadı yani, ona göre bir fiyat verilip alınır yani.
Kardeşim şarja taktım açılmadı. Yapacağın son fiyatın ne olur? dört yüze bırakır mısın? Peki.
Yani yüz lira için mi almıyorsun değil mi?
Bence
Almayacaksan ben alacağım beş yüze.
yok, alayım mı o zaman sen?
Ya kumar abi. Alıp ya e, alacaksın ya bozacaksın yani. Kumar. Emrullah'ın yüz lira iki yüz liraya aldığı şeyler bin lira olmuş hoparlörler. Eva senin işine kesat.
He, yok be abi. Ya bunun lideri olan mı takım? O yüzden bildiğim için şey yapıyorum abi.
E işte bin liraya satamaz.
dört bin, dört bin lira bak ortalamada.
E, bin altı yüz liraya da var abi.
O beş yüz otuz o ayrı abi.
Al altı yüz doksan dokuza var. Burada bin lira ama.
O ayrı abi. O da ayrı. Kardeşim bunda bir ikramın oluyor mu? İyi peki, hayırlısı olsun.
Bunlar ne lan?
O fiyat uygun yani.
Allah belanı.
Ama bunlara
Lan Özgür abi benim önümü kes. Ha, pardon. Ya, neyse önemli değil gerçi ya.
lan Özgür abi önümü kestin ne oğlum? Sana Apple Watch aldım.
He.
Daha ne istiyorsun bak.
O ayrı, o apayrı bir şey canım tabii.
Bak ben almadım senin için. Dedim ki hanıma Apple Watch bulayım.
Teşekkür ederim. Ya benim ilgi alanımı değiştirmem lazım işte abi zaten.
Apple Watch bulayım dedim. Buldum sana verdim.
Nasip ya.
Daha ne istiyorsun benden ya?
Nasip. O nasibimiz bambaşka bir şey oldu zaten.
Evinden aldım, getirdim. Bulduğum malzemeyi sana verdim.
Teşekkür ederim.
Daha ne, ne diyeyim ben?
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz beyefendiciğim.
E daha ne yapayım ben ya?
Her zamanki gibi.
Zaten Ali Kemal abi de yok bugün. Ali Kemal abi de üç haftadır satıyor bizi. Selam yolla, selam yolla kendisine. İzliyor. Ama diyorum ki Ali Kemal abiye selam.
Merhaba, merhaba Ali Kemal abi. Selamlar, selamlar, selamlar.
Telegram hesabının yönetimi Ali Kemal abi'de arkadaşlar. Ona çökün soracağınız bir şey olursa.
Uçamıyorduk bu kadar ya. Aşırı yüksek rakamlarla.
Emo, ne diyorsun fiyatlara?
Abi fiyatlar kafayı yemiş her zamanki gibi. Sabah saati, sevme saati. Açık ve net yani. Başka bir...
Al bak L G hoparlör var burada. Tam senin kalemin.
Yok onlar hiç gelmiyor abi. En ufakları. Ha bak. Ha.
Ne o? Zippo dolu mu lan? Değildir.
E, tabii ki. Boş.
Ay ay.
Orijinal zaten.
Emo bana bir de şey lazım ya.
Ne yap?
Ee, Mi Box kumanda. Kumandaları da dört yüz beş yüz liradan aşağı demiyorlar.
Ha, beş yüz diyor da işte. iki yüz liraya abi. Sıfırı iki bin beş yüz liraydı.
Neydi ha?
Şey ya, selfie çubuğu.
Ha, selfie çubuğu.
Aha. Ve Bluetooth aparatı falan her şeyde çalışıyor. Süper.
İki buçuk liraya selfie çubuğu mu olur Emrullah? Ha bak o da güzel.
Evet. Bizimki istiyordu çünkü bundan da.
Sor baba.
Dayıcım ne kadar? beş yüz.
Oh my God.
beş yüz lira. Güzel para.
Ben bakıyorum abi. Şöyle bir tane var. elli.
O parçalar da yüz lira, elli liraya vermiyorlar. Yemin ederim.
Yam yam gibiler belli. Direkt. Direkt yani hiç kaçarı yok.
Emo'ya Emo'ya bir e, malzeme daha buldum. Prada gözlük kabı. Al. Dur bakayım. Evet. Prada'nın gözlük kabı. Ama yapıştır. Apple Watch buldum. Prada gözlük kabı buldum. Daha benden ne istiyorsun? Evinden aldım.
Hı.
Şimdi birazdan çorbanı ısmarlayacağım.
Teşekkür ederim. Of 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 of. Özgür abim bugün güzellik gününde.
He. Hadi hadi sor gidelim. Ne oldu? Al gidelim hadi.
Mahmut.
elli atalım. Atalım ya. Atalım ya. O, o zaman ortasında buluşalım.
Hele orijinal olsa yüz lira der misin?
<laughs>
Bak saat. Oğlum ayarlayamadın, anlaşamadınız mı?
Yok yüzü aldık.
Ha.
O, o galip çıktı bu sefer.
Mahmut bu ne kadar? Senin bedava e, kavramın ne ben anlamadım bugün. Mahmut bu priz çalışmıyor mu? Ya ona ihtiyacım var ya, almalıyım onu da ama prizde çalışmadı.
Abi ben buradan aldım bunu.
Mahmut o ikisini alacağım. Kaça alayım? Onu da alacağım. Ama priz çalışmıyor mu acaba ya? He? Şey bu, zafer işareti. Ama priz çalışmıyor mu? Doğru söyle bak. Ciddi misin?
Vallahi şu saatlerde prizleri şey yapmıyorlar.
Tamam. Hı? Aa bak demin sekiz yüz demişti.
Bu başka, hayır böyle değil öyle.
Yok demin sekiz yüz demişti biri. Bir sor bak burada ucuz alırsın.
Ha. Kardeşim.
Ana. Ha ben de buna diyor sandım. sekiz yüz geldi vermedi.
Kardeşim ne kadar bu? Hı.
Gördün mü?
Ha, bunun da şarj soketi
Var yerinde.
var da köşesi gitmiş ama. Gerçi o çok önemli değil.
Ben ondan aynısını aldım, şarj aletini değiştirdim.
Ama yok ben de... Aa, bir dakika ama. Abi bu baksana.
Ne?
E, şeyi falan da gitmiş ama.
Bakayım. Bakayım abi.
Tuşu gitmiş gibi. Switch gerçi. <coughs> Yapılabilir aslında da.
Switch ya. Bu ne lan?
Sence uğraşmaya değer mi abi?
iki yüz lira para değil.
Hı?
iki yüz ucuz, fiyat ucuz. Yani uğraşacaksan alınabilir.
Düğmeleri basmıyor bunun ya bir de abi.
C iki yüz elli D.
Allah Allah. Ben mi işsizleştim acaba diyeceğim ama baksana bir şurada.
Yok ben de işsizleştim. Yok orada düğme gibi. Ulan bunlar bile ne pahalıdır ha.
Şurada var. Şurada var da şurada orayı bir komple açmak bakmak lazım aslında.
Şş, Huawei kulaklık.
Hı? Oo bak o iyiymiş işte ha.
Al.
Dur.
Huawei. Onu da kat. Üstüne ikisine bir şey ver. Al H P.
Ama bu benim işte, bunlar benim kulağıma oturmuyor biliyor musun?
Aa, onlar en güzel oturan onlar.
Benim kulağıma oturmuyor abi. Kötü tarafı.
Tabii senin kulağını bir araştırmak lazım.
iki yüz elli dedim.
iki yüz elli verelim.
Abi sana iki yüz olsun.
yüz elli yapalım mı?
Yok abi sorun değil.
Yapmaz mısın?
Yapamam çünkü zarardayım.
İnan yok, ben de seni zarar uğratmak istemem de. Harbiden
Yani elli liranın lafı değil de.
Emrullah sen de ne kadar düşünceli insansın lan.
yok abi, ben açık sözlü adamım ya. Düşüncelikten değil o. Seni de öldürmek istemiyorum.
iki yüz ver abi. elli ver sana bir şey olmaz da benim sermayem çok bundan.
Katil misin oğlum sen?
Kulaklığa ne diyorsun?
Ona da iki yüz lira istiyorum abi.
Buna da iki yüz diyorsun.
O da çalışıyor.
Çingene Emrullah ikisini üç yüz liraya aldı. Hayırlı olsun. Bu biraz, bunu e, tamir edersin ya.
Onu biraz evet elden geçireceğim.
O e, bir switch düğme takarsın oraya aynen. Emrullah bunlar da on liraymış tanesi. Bak çıktı yirmi lira. Güzel. Bunu bir şey yapsana Seyfi'ye.
Hı?
Sorsana onu bir.
Başka ne kadar usta? bin lira.
bin lira mı dedi?
Hmm.
Pahalı.
Bin kere yemiş mi acaba?
Ya dizel mizel ama yani gereksiz.
Al abi içeriz.
Emrullah acıktın mı?
Ya orta diyebilirim biliyor musun? Hani
Acıkmanın, acıkmanın orta şekerlisi mi olur oğlum? Benim gayet aram iyi.